Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Akın. Özellikle Eskişehir'den Gökhan kardeşimizin bir iste, özel bir isteği vardı. Hocam sadeleştirmelerle ilgili bize biraz örnek açıklama verir misiniz? Kaynak doküman varsa çalışalım, belki yarın sınavda çıkar diye. Bu da aklıma bu fikri getirdi. Evde görsel olarak sorunun nasıl çözülmesi gerektiğini ve soruya temel yaklaşımı nasıl olduğunu size görsel olarak gö- göstermek istedim. Şimdi isterseniz doğrudan ekrana odaklanalım ve karşımızda son K P, son Y D S özür dilerim, Y D S sınavındaki dokuzuncu sorunun çözümüne bakalım. Bilgi olarak birçok şey bilmeniz gerekiyor gibi görünse de aslında soruya temel olarak basit yaklaşırsanız çok daha rahat çözüm yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu soruya baktığınızda öncelikle seçeneklerin başında to, ing, ing, verb üç, hatta being verb üç gördüğünde adayların morali bozuluyor büyük ihtimalle. Fakat işin pratiği bunların ne olduğunu ve olup olmadıklarını düşünmek değildir arkadaşlar. Biz eğitimlerimizde ana cümleye odaklanmasını isteriz adayın. Öncelikle tabii ki hikayenin toplam şöyle uzaktan bir bütününe bakıldığında hikayenin, the types of individuals it seeks to attract an organization to consider what methods to use to reach them cümlesinde tense'in past olmadığını, future olmadığını ya da özel bir tense yapısının zorlanmadığını görebiliyoruz. Daha basit anlatırsak oturup da ön taraftaki I N G'leri, to'ları düşüneceğimizi biz cümlenin önce zamanına bakar, ikinci bölümden gerekli tercihleri yapmaya çalışırız arkadaşlar. Ve sınavda bu soruyla karşılaştığınızda da aynen bunu yapmanızı öneririm. Şimdi cümleye bak bakıldığında bir kuruluş ve boşluktan sonra yine genelleme, genelleme şeklinde sorgulama yapıldığını görüyoruz. Seçeneklerin ikinci bölümüne baktığımızda Adana could need present olabilir. Bursa needs mantıklı. Ancak past tense'leri ve future tense'leri kolaylıkla yok edebiliriz burada. İkisinin arasında tercih yapmak istediğiniz zaman sol tarafı görmeyin. Birçoğunuz, yüzde doksanınız zaten doğru cevap olan Bursa'yı söyleyecektir arkadaşlar. Evet, tabii ki could, may, can vesaire gibi modallar sizi tereddüte düşürecektir. Ancak benim size tavsiyem cümlede ihtimal anlamı gerektirecek özel bir unsur olmadığı sürece neden bir modal tercih ederim ki? Ayrıca sadeleştirmeler cümle başında to almazlar arkadaşlar. Bundan dolayı Adana'yı hem soldan yani sadeleştirmesinden hem de ikinci bölümdeki fiil ve de modalın uygunsuzluğundan rahatlıkla eleyebilirsiniz.
Benzer bir soruyu daha aynı şekilde çözelim. Bir, bu bakışla. iki bin on iki Mart Ü D S'de yine dokuzuncu soru benzer şekildeydi arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman seçeneklerin başında sadeleştirmeleri göreceksiniz. Fakat biz ne yapacağız? Hiç burayla uğraşmadan ikinci bölümdeki fiillere bakarak ve cümlenin toplam anlamına bakarak tense'e karar vermeye çalışacağız. Şöyle bir okuduğunuzda cümleyi size biraz serbest bırakayım soruyla ilgili. Cümlenin zamanına karar verin arkadaşlar. Bu cümlede yapılan anlatım present mı, past mı, future mı? Temel olan üç tane soruyu sorun arkadaşlar. on iki tane tense var gibi görünse de temel olarak üç tane mantıklı zaman var zaten. Giriş bölümünü bilmiyorum. Ve burayı göz ardı ediyorum. İkinci bölüm baktığımda astronomlar elliden daha fazla yeni gezegeni, ki bunlar da şöyle tanımlanır diyor. Bizi past tense'e sevk edecek veya future seçtirecek ya da özellikle bir modal seçtirecek özel bir yapı olmadığına göre ben Adana seçeneğindeki past ifadeyi direkt yok ederim arkadaşlar. Bursa'daki would discover. Would biliyorsunuz çok özel bir modal. If için, he said that kalıplarında veya used to anlamında kullanılır. Dolayısıyla buraya baktığım zaman yine would için özel bir yapıda göremiyorum. Ceyhan'a baktığımda discover present'la karşı taraftan ışıl ışıl beni bekliyor. Dursun. Denizli'ye baktığımda hemen kolaylıkla past perfect tense eleyebiliyoruz. Bunun iki tane temel mantığı var biliyorsunuz. Cümlenin bir past olması gerekiyor. Kaldı ki past ise bile ikinci bir past olayın daha olması gerekir. Edirne'ye baktığınız zaman Edirne'de bir present tense olarak karşımızda duruyor. Bu ikilemde having used mi using mi diyeceğime yine ben şunu derim. Astronomlar her gün mü keşfediyor yoksa keşfetmişler de cümle bize haber mi veriyor? Cümlede zaman belli olmadığında ya da özellikle bir zaman ifadesi olmadığında, öznenin kim olduğu belli olmadığında arkadaşlar past tense kullanamayız. Çünkü Shakespeare, Balzac, Napolyon, Titanic felaketi, İkinci Dünya Savaşı gibi past olduğu herkesce malum olan olaylar olursa tabii ki zaman söylemeye gerek yoktur. Ancak bu cümlede past olması imkansız. Simple present tense olması şu şekilde mantıksız olacaktır. Buranın simple present olmasını düşünün. Astronomlar her gün keşfediyor olması lazım. Bu da oldukça saçma. Dolayısıyla biz pratik şekilde present perfect buraya seçeriz. Giriş bölümünde ing de kabul olur diyerek Edirne'yi kolaylıkla tercih ederiz arkadaşlar.
Edirne'nin bir güzelliği daha var. Edirne seçeneğinin. Kullanarak anlamı verdiği için ing bölümü üç nokta altı metrelik bir teleskobu kullanan astronomlar şeklinde cümle anlam bakımından da uygun şekilde devam etmektedir. Hepinize yarın sınavda başarılar diliyorum. Başka sorular üzerinde de açıklamalarım olursa sizle yeniden paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Yalnız sizden ricam, lütfen heyecan yapmayın. Bildiğiniz işi yapın. Sınavda ilk kez bir şey deniyor olmayın lütfen. Ahmet Akın olarak şahsım adına ve Akın Dil Eğitim Merkezi olarak da kurumum adına hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi akşamlar.